Tarihi kapalı çarşı, tatlıcı ve giyim mağazalarında Kurban Bayramı öncesi alışveriş yoğunluğu yaşanıyor.
Kurban Bayramı'nın Arefe gününde de tarihi kapalı çarşıda yoğunluk devam ediyor.
Elazığlı vatandaşlar bayram şekeri, tatlı, lokum, kahvaltılık ve giyim gibi ürünleri satın aldılar. Bayram öncesi ihtiyaçlarını tamamlayan vatandaşlar bayrama hazır olduklarını söylediler.
He, alışveriş yaptım. Vallahi benim elimde odur gözükür. Bunu almışım. Biraz biber almışım, domates almışım. Bir 2,5 kilo tatlı aldım. İşte cebini boşalttım, eve gideceğim.
Şeker aldınız mı?
Şeker dün aldım. He, dün şeker aldım.
Fiyatlardan nasıl, memnun musunuz?
Vallahi şu anda iyidir çok şükür. Memnun olsa olmasın mecbur, daha çare yok.
Tam hakkıyla yapamadık.
Neler aldınız?
Şeker aldık, kolonyamızı aldık, çeşitli şeylerimizi aldık, işte cevizdir. Onları alabildik.
Tatlı aldınız mı?
Tatlı aldık.
Fiyatlar nasıl? Fiyatlardan memnun musunuz?
Fiyatlar yani genel anlamda yüksek de bazı bazı yerler halkın durumuna göre biraz inisiyatifini kullanabilmekteler. Onlar da sağ olsunlar yaptılar bir güzellik. Biz de alabildik yani şu anlık.
Yani cebimize göre bir alışveriş yaptık biz de.
Neler aldınız?
Ya yani şu anda 600-700 lira bir para harcadık. Az biraz şeker, işte tatlı, kolonya, başka bir şey yok yani çok fazla. Bir gömlek aldım sadece.
Biz Malatyalıyız baba, Afat bölgesinden geliyoruz. Ne yapalım? Alışveriş en normal olarak yaptık yani.
Neler aldınız?
Ne aldık? Şey aldık, ben size söyleyeyim ya, kadayıf, şeker, kıyma, et, ondan sonra bayramlık ihtiyaçlarımızı aldık işte normal olarak.
Henüz hiçbir şey alamadık. Yani fiyatları da biliyorsunuz ne olduğunu. Yani eşimle beraber zaten. Bakalım hayırlısı bir şeyler alacağız artık.
İyi bayramlar dilerim. Çocuğa giyim aldım. Çocuk bayramıdır. Çocukları sevindireceğiz.
Şimdi başladık.
Neler alacaksınız?
Ailemize elbise, giyim, biraz gıda. Heyecanlıyız biraz.
Ben burada misafirim, alışveriş yapmıyorum, halam için geziyorum.
Halanız için alışveriş mi yapıyorsunuz?
Evet.
Neler alacaksınız?
Valla kendisi biliyor, bilmiyorum, şalvarın peşine düştük.
Malum her zamanki gibi her bayramda aldığımız tatlılardan alıyoruz. Elazığ'ın en güzel, en leziz tatlısı burasıdır. Kaliteli ve tek adresi burasıdır. Memnunuz.
Vallahi bir tulumba 2 kilo alacağım, bir baklava alacağım 2 kilo ama hepsi de pahalı, ne yapacağım? <laughs> Ben yapacağım bir şey yok. Ya hiç sorma, birbirlerini dövecekler neredeyse içeride. <laughs>
Ben baklava aldım. 2 kilo aldım.
Çok güzel burası. Ya baklavası güzel. Devamlı buradan alıyorum. Yani kendilerini de tebrik ediyorum. Çok güzel baklava yapıyorlar yani.
Kapalı çarşı ve tatlıcı esnafları ise Arefe gününün yoğun geçtiğini ifade ettiler.
Arefe günü biraz daha vasat geçiyor. Belki de ekonomik krizin yarattığı bir durumdan kaynaklanabilir. Biz zaten normalde Arefe günlerini böyle fazla bir aham şaham beklemiyorduk. İşte Bay Ramazan Arefesi özellikle milletin mezarlık ziyaretlerinden dolayı vasat geçiyor. Ama bu hafta genellikle bayram haftası genellikle daha dolu, daha yoğun geçti. Bir de Almancıların hani gurbetçilerin Elazığ teşriflerinden dolayı yani esnaf mutlu, işler de bayağı iyi, güzel geçiyor yani.
Kurban Bayramı etle genelde şey olur. Kurban Bayramı keser ama tatlı vazgeçilmez bir lezzettir. Sofralarda her zaman bulunmayan bir lezzet. Vazgeçilmez bir lezzet olarak her zaman olduğu gibi devam ediyor. Bizim de tek amacımız müşterilerimize herhangi aksaklık yaşatmadan hizmeti sunabilmektir. 4 şubemizde aynı ekiple her zaman 96'dan beri o azmi sürdürmeye devam ediyoruz. İnşallah da müşterilerimizin memnuniyeti bizim için en büyük onurdur.